Doğayla iç içe. Kültür başkenti Nevşehir'in kalbinde, otel konforundaki daireler doğayla buluşuyor. Beyaz Şehir Konutları, BaşboğaYapı güvencesiyle brüt alanı iki yüz yirmi altı metrekare olan dört buçuk artı bir dairelerle lüks yaşam konseptini sizlerle buluşturuyor. Beyaz Şehir, koca bir şehri ayağınıza getiriyor. Her daireye özel hobi bahçesi, spor kompleksi ve yürüyüş alanları, üç bin iki yüz metrekare peyzaj düzenlemesi, özel güvenlikli site girişi, kapalı otoparkı, spor kompleksi, basketbol sahası, çocuk oyun alanları, site içinde amfi alanı, daire içlerinde ısıtmalı Türk hamamı ve daha onlarca imkanla Beyaz Şehir Konutları otel konforunu huzurunuza sunuyor. Hemen sıfır beş yüz kırk üç üç yüz otuz beş elli elli numaralı telefondan ya da w w w nokta başboğa yapı nokta com'dan bize ulaşın ve hayalinizdeki hayata Beyaz Şehir'le adım atın.